Merhaba sevgili kovalar. Bugün sizi etkileyecek ilginç rüyalar görebilirsiniz. Sezgileriniz de özellikle kariyer hayatınızda yol gösterici olabilir. Önce kalbinizin söylediklerini tarafsız şekilde değerlendirin. Daha sonra da ani hamleler yapmadan planlı şekilde hareket edin. Bugün yirmi altı Kasım iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Mars'la kavuşacak. Enerji ve motivasyonumuz çok yüksek olabilir ancak bunu kontrol etmekte zorlanabiliriz. Kronik eklem, kemik, kas, diş ve baş ağrıları nüksedebilir. Sabah saatlerinde kaza ve sakarlıklara karşı temkinli olmalıyız. Akrep Burcu'nda ilerleyen Merkür ve Satürn bugün birleşecek. Ciddi, derin ve kararlı düşünceler içerisinde olabiliriz. Önemli konularda konuşmamız ve uzun vadeli kararlar almamız mümkün. Ancak karamsar, kuşkulu ve endişeli düşüncelerimizi ifade etmekte de zorlanabiliriz. Bu durum iletişim sorunları da ortaya çıkarabilir. Oğlak Burcu'ndaki Ay on yedi otuz birde Merkür'le ahenkli görünüm yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde duygu ve düşüncelerimizi dengelememiz daha kolay olabilir. Ay yirmi bir yirmi üçte Kova burcuna geçecek. Gece saatleri daha sosyal ve özgür enerjiler devrede olacak.